Oğuzhan bu şarkıları yazarken nereden ilham alıyor? Nereden demedim. Nereden ilham alıyor diyor.
Sevgilisinden ayrılan bir Japon dünyanın en acılı insanıdır. Neden peki? Unutabilmesine imkan yok. Nere, nereye baksa aynı yüz.
Abi benim param o. Al. Benim param benim.
Neredesin?
Buradayım.
Benim parası düşmüş buraya.
Benim param. Benim. Benim benim. Benim.
Hay Allah, ben de düşürmüş parasını buraya.
Evet Malitsi, tebrikler, Galatasaray'ı yendiniz.
Uh, English.
Ee, e, okay. Okay, thank you, thank you. Hakan, söz sende.
Ya seni seviyorum.
Öyle mi?
Senin için ölürüm.
Allah Allah Allah.
Sensiz yaşayamam.
Siktir lan.
Ben de çok istiyorum Kim Milyoner Olmak İster'e falan katılmak da. Sıfırla.
Ama artık senin için gerek yok.
Yarın matematik dersi yapmayacağız. Çünkü yarın ilk dersten sonra tatiliz.
Niye tatiliz? Özel bir gün mü? Yani bayram falan mı? Salaklar, bayram olsa niçin ilk derse girelim? Hiç gelmeyiz.
Tuna, kullandığın çok kötü bir sözcük. Lütfen arkadaşlarından özür diler misin?
Ama öğretmenim, akıllı biri nasıl böyle bir soru sorabilir?
Düğünlere falan çıkıyor musun?
Yok, düğünlerde yapmadım hiç.
Bak mesela beni seçersen benim düğünümde çıkabilirsin.
Beyaz Bey, öyle bir şey olursa çok beklemez miyiz ya?
Dois, três e já.
Öyle erkek ses tonu yakalamak artık çok zor. Yani...
E niye dönmediniz o zaman?
Baba bak, elektrik var ha, dokunma sakın.
Nerede?
Bisiklette. O alarm var ya.
Maskeni niye takmıyorsun?
Çekil önünden.
Maskeni niye takmıyorsun?
Sana ne?
Nasıl sana ne? Gel gel seni. Seni hapse atacağım, gel. Gel buraya. Gel buraya. Şşt. Gelsene lan.
Peki ya bir insan bir şekilde beyin kapasitesinin yüzde yüzünü kullanmaya başlarsa acaba ne olur?
Virüs eğer havadan bulaşıyorsa, herkes aşağı çökerse, sessizce böyle hiç ses çıkarmadan herkes çökerse, herkes oturursa o zaman virüsün de kafası karışır.
Orkun kardeşim o kadar yakışıklı ki gerçekten kız olsam çıkma teklif ederdim. Ama yanlış anlamayın, sadece asansörle yukarıya çıkma teklif ederdim.
Bir kız arkadaşım vardı abi. Benden sürpriz bir şey bekliyor. Tamam, ben de ona dedim ki bugün dedim sana sürprizim var. Soğanları dizdim. Hadi dedim gel beraber keselim. Benden ayrıldı sonra.
Reis ne, ne romantik bir adamsın. Gerçekten hayatımda senin kadar romantik bir adam görmedim. Şu an göremiyorum.
Buradan da kendisine selam olsun. Seninle şöyle olabilirdik işte. Soğan
Sanıyorum bir ilişkiden e, hüzünle ayrıldınız. Sorabilir miyim ne kadar süreli bir ilişki bu?
Kalk ayağa.
Bir saat.
İnşallah ödemeyi aldınız.
Ich warte, yalla, schick mir deine Leute vor. Lass sie rennen, ihr wisst doch alle, wo wir...
Aç mıyız?
Vallahi açız.
Açık mıyız?
<laughs> Allah'a şükür.
Reis, İslam'ın şartlarını sayar mısın?
Ha ben ateistim.
Ne diyorsun ya?
Vallahi.
Yapma ya.
Dedemin en büyük oğlu altmış yaşında, en küçük oğlu beş yaşında. İnsan hiç amcasını parka götürür mü ya? Parka gidiyoruz, çocuğun da kafası karışıyor. Ulan diyor bu benim babam mı? Ben diyorum böyle amca mı olur?
Oğlum.
Efendim?
Dolapta sucuk vardı, gördün mü annem? Kedilere verecektim.
Biz yedik anne ya, kardeşimle ikimiz yedik.
Ha, neyse, kediler yiyeceğine köpekler.
O gün Lale Hanım yoktu.
Emin misiniz?
Adım Yaşar olduğu kadar eminim. Adım Yaşar olduğu kadar eminim.
WhatsApp'ta o kadar yazıyorum, beni takmıyorsun. Şu saati bile takıyorsun, beni takmıyorsun ya.
Oha, kız saati kıskan.
Baba bak elektrik var ha, dokunma sakın.
Nerede?
Bisiklette. O alarm var ya.
Oo, on lira be. Anne haftalık veriyorsun değil mi bunu? Ben bitiremem bunu.
Yok yok daha hayır yeter.
Ya anne on lira nasıl yetsin bana? Yol param sadece zaten ya. Arkadaşlarla bütün gün gezeceğiz dışarıda. Böyle şeyler ya niye hep yapıyorsun bunu? Ver biraz daha bari şey olsun. Al. Al bunu da al. İnşallah ileride çocukların da sana böyle davranır da anlarsın.
Tamam, tamam kızma kızma hadi ver.
Baba bu ne? Para. Çok mu şaşırdın? İlk defa mı görüyorsun? Baba teorik olarak doğru. Para da yani hiçbir şey yetmez bu. Gözünü seveyim biraz daha ver. Bu ne ya?
Yok, on lira yeter sana. Biraz da babaannenden iste. Ben başka vermem.
Babaanneciğim canım benim. Biraz da sen versen hani. Ne bok anladım ben bu işten? O kadar beddua ettik gene ben para veriyorum. Al. Al hadi git.